Yepyeni bir ProManTheRage videosundasınız. Canınız mı sıkıldı? O zaman gidin ve ProManTheRage izleyin. ProManTheRage. <laughs> Ya da ne bileyim, gidin yumurta falan yiyin. Evet, herkese merhabalar. Böyle garip bir giriş var oyunun başında ve evet. Bakıyor şey görmüş gibi uzun bir şeyler, portal görmüş. Steve kardeş. Giriş bile yapamadım gerçekten, evet. Giriyor ve bir Enderman seks. Geçemiyoruz mu bunu? Geçtik mi? Bitti mi? Neyse herhalde gir anlasın ama bunu izlemek istemiyorum ben. ESC'ye bastım. Ha tamam. <laughs> Çok oyunun sesi yüksek olmaz umarım. Neyse evet. Kulaklığı çıkardım. Fuck me. Şimdi <laughs> evet. Herkese merhabalar progolar ve progirler. Ben ProManTheRage. Bugün Slendercraft denilen güzel bir bağımsız oyun oynama şansını tanıyorlar bizlere. Evet, başlayalım. Slendercraft. Mistake, this isn't the Nether. Hata, bu Nether değil. Nereye gönderdiniz bizi Nether değilse? Portal bir şey, seks port, tövbe tövbe, seks portalına mı girdik? You must craft if you want to survive diyor. Hayatta kalmanız için craftlamanız gerek. E bunu nasıl alacağız? E ile mi alacağız? E ile aldık. E bok yabadaba du diye bir tane achievement verdi bize. Yabadaba du. Evet, burada bir sürü şey var. Aha, sayfa mı bu? Evet, bildiğimiz Slender yani. Run. Run mu? Aha, Keko gibi İngilizce konuşuyor. Run. Dos run diyor. What the fuck? How do you know it? Evet, achievement'ları da güzel yapmışlar yani, bildiğimiz Slender Sex. Tabi Slender yerine sanırım Enderman var. Ve grafikler de gayet güzel. Onun ama <laughs> evet, garip garip şeyler buluyoruz. Onun <laughs> You must craft if you want to survive. Nasıl survive? R'ye basıyorum. Ne bok bu? Bu ne? Anlamadım ben, oyunu anlamadım. Bir şey yaptık ama İlla ki craft ne alaka craft? Craftlamadan da oynanmıyor mu bu? Ne? Elimizde bir tane torch var. Sik gibi tutuyoruz onu. Korkutma beni. Sıçarım bacağına. Bacak şepsin. Şimdi evet, gidiyoruz gidiyoruz. Evet, burada bir yer buldum. Sanırım burada bir sayfa olabilir. Çünkü hep böyle yerlerde sayfa oluyor. Bildiğimiz normal Slender'da. Bu ne? Bu ne lan? Glass of Pain mi? Please don't break it. Lütfen onu kırma. Kırmayacağım. Götüme sokacağım. Daha seksi öyle çünkü. Evet, içinde bir şey yok. Aman. Soldan girsem <laughs> Burada da bir şey yok. Ondan nasıl seks? Evet, Enderman değilmiş, bildiğimiz Slenderman var. Evet, ikinci sayfayı da aldık. Al şunu göt. Great dedi. İyi dedi, güzel dedi. Oyunun sesi de sonuna kadar açık şu anda bende. O yüzden çok güzel sıçıyorum. Gözümü de mi kaşımayayım ya? Gözümü de kaşıttırmıyor. Merhaba. Evet, yıkık bir portal. Bunun arkasında falan şey mi var? Yok. Değil mi? Belki orada bir sayfa vardır. <laughs> Anlayamazsınız falan. <clears throat> Evet. Tekneci çocuk. Şimdi gidelim, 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 gidelim. Sağa sola basınca bir şey olmuyor. F'ye basınca bu kapanıyor. Kapanma, kapattırma, kapattırma ananı. Kapattırma ananı amını. Biz boku bokuna mı dolaşıyoruz? Merhaba, merhaba, merhaba seks. Çok çok seviyoruz seni Slender. Almanya'dan severek izliyoruz. Minecraft'ta da girdin. Bok yani, iyice sıçtık anasında mı? Ne kadar. Şimdi burada yok mu sayfa mayfa? Yok değil mi? Burada sayfa mayfa, sayfa mayfa yok değil mi? Burada bana bak oyunu ya. Herhalde buralarda falan yoktur bir şeyler yani. Ben yine bir içinden gireyim şunun. Çünkü ne olur ne olmaz belki içindedir diye ama yok. İçinde yok.
Koyayım içine o zaman. Bokuna beni dolaştırıyorlar.
Ha, yeni bir yer bulduk. Evet, iron block sanırım bunlar. Evet. Salak salak şey. Böyle bir blok yok aslında oyunda. Ya da tekstürler çok sikim sonic. I don't speak English. O zaman sana şeyce konuşayım. Sana Türkçe konuşacağım. Sana burada shut the fuck up fuck you diyorum. Türkçe olmadı bu ama olsun. Merhaba. Sen yoksun değil mi orada? Amına kodumun beni hep arkadan takip ediyorsun. Senin ağzına sıçacağım bir gün. Ama tam sıçacağım. O günü bekle. O gün bir sıçacağım, bir daha sıçamayacak kimse. Al. Bu başka bir şey. Ha, chest. Chest, chest, chest sandım orada. Salak, Hunger Games mi oynuyorsun? Geri zekalı. Ne chest'i? Allah sala. Kendime diyorum burada, yanlış anlamayın yani. <laughs> Yok burada bir şeyler. Bu bitmiyor değil mi? Biterse sıçarım zaten. Tamam, oyunu kapatıyorum. Evet, burada dandelinler var. Dandelin. Yok, gülmüş lan. Sarı sarı zannettim. Renk körlüğü çok seksi bir şey. Bana öyle sesler çıkarmayın. Burada dolaşıyorum. Bok gibi zaten. Aa. Buradan geçtik mi? Geçmedik değil mi? Tamam, buluruz bir şeyler ya. Bana ses çıkartma bana, amına korum seni. Ses çıkarma. Küfür etmeyeceğim dedim ben, değil mi? Küfür yok. Asıl şey burada, niye burada sayfa yok? Boku bokuna mı geldim ben buraya? Evet, boku bokuna geldim. Merhaba Slender.
Slender. Aha. Bitiririm belki bu oyunu ya. Kim bilir. Belki bitiririm yani Slender'ı. Don't look. Bakma diyor. Al şunu salak. Şimdi gelecek, al. E'ye basıyorum. Ha. <laughs> Ne yapayım, korkuyoruz, Allah Allah. Korkmak da bir insani bir şey. Buradan geçmedik değil mi? Bence buradan 8950.500 kere geçtik ama öyle bir çok da güzel uydurmasyon sayı söylerim. Ama yok bir şey burada. Biz böyle ilerleyelim. Belki orada bir karı vardır diye karı umuduyla ilerliyoruz. Ama hiçbir şey yok. Yok. Böyle bakıyorum daha böyle aydınlık gözükür diye. Arkamdan annem falan gelecek diye bakıyorum anasını ama. Ama iyice yaklaşıyorsun. Senin bak çok bu da yaklaşıyor sana. Kabaran bir şey var sana burada. Çok güzel kabarıyor sana. Öyle kabarıyor ki böyle bir yüzsüz suratına delik açacağım. Böyle gülücük surat yapacağım delikle. Yapacak yani anasının şeyi götü. <clears throat> Bitti mi oyun? Kağıt yok. Burada zaten kağıt mağıt. Siktir boktan şeyler. Gerek hiç yok bunlara. Buradan zaten geçtik. Burada bir tane sayfa buldum galiba. Ben o şey not al kafana. Geri zekalı. Not al, not. Notepad TXT dosyası oluştur kafanda. Anasını göz. Oyun ambient efektleri de çok güzel bir şey bakın. Ne zaman bitecek bu oyun? Bitmeyecek mi oyun? You fool diyor. You fool. Seni ezik, seni aciz. Sana bir acizi göstereceğim buradan. Bak burada çok güzel bir aciz var. Tam sana layık. Very very good. Yani. Buradan 5800 kere geçtim.
Yok burada bir şey. Beni kandırıyorlar.
Bunlar hep Nether'ın oyunları. Nether'a girdik, bok gibi bir yerden çıktık böyle salak salak. Daha A F Bu daha demin niye görmedim ben bunu? Çok büyük, çok büyük bir yer o zaman burası. Hı. Hiçbir sikim yok burada. I'm fast. Ben hızlıyım. Sen benim bokumu ye. Hı. Merhaba.
Oradan gittik, yok orada bir şey. Sakinleş, sakin bir oyun bu. Slender yani hani. Ben bunu böyle Careless Whispers dinlerim. Uzanırım arkama oynarım yani. Hani o derece Slendercraft. You must sex. Ya burada kağıt yok mu? Varsa mam nam nam sikeyim. Vardır burada kağıt ya. Bence var olmalı. Yaptım olacak. Anasını sikeyim.
Anasını göt nerede bu? Nereden çıktı ki bu şimdi burada? Anlamadım ben. Burada bir şey çıktı. Anlamıyorum. Burada.
Tamam, sesimi düzelttim. Sesimi akort etmem gerekiyor arada sırada. Çünkü sesim bir taraflarıma kaçınca böyle ses çık. Kutsal tarak, holy tarak. Bu bana çok güzel anasını işe yaramıyor. Evet, buralara hiç gelmedik. Tamam, yeni bir yer buldum. Evet, sanırsam. Evet, görebiliyor musun? Sayfa görebiliyor musun? Seni amına korum Slender. Ya Slender mısın ne boksun senin piksel piksel suratına attırayım ya. Ne diyor burada? You must sex. Yok mu şimdi? Bir şey söyleyeceğim ama çok salakça. Burada yok mu yani sayfa? Ya bir git ya Slender. Slender. Git. İstemiyorum. İstemiyorum seni. Siktir git Slender. Seni çok at. Yok demek ki orada değil mi? E ben ne bokuma... Ben ne bokuma geldim? Ananı amınım. Merhaba. Merhaba. I'm blue da body body da falan. Şey, elini şey yapmasın bizi domaltıp. <clears throat> Evde de komşular var şu an, her ne ettiğim küfür duyabiliyorlar. <gasps> Bok. Merhaba. Senden korkmuyorum hiç. Şimdi, olay şu ki ben olayı anlamadım. Ha, bir tane mi page kaldı yoksa? Çünkü normalde ha yok. Normalde 8 sayfa olur, biz 6 tane sayfa. Hani normal Slender oyununa göre. Alalım şunu. Q to craft. Bu ne şimdi? Ne bu? Put some energy. Ha. Ha, daha iyi bu. Daha anladım. Hadi anasını 8 8. İki tane daha sanırım kağıt bulacağız.
İki kağıt daha bulacağım. Merhaba. Merhaba. <laughs> Falan. <clears throat> Evet, Slender artık gerçekten salak salak en iyi arkadaşım olarak böyle. Hey, merhaba. Slender. Slender çok mender. Şiir vardı. Şiiri de unutturdu piç. Ben yazmıştım şiiri. <laughs> Şimdi burada kendimi göstereyim de böyle hani götüm kalksın biraz. Şimdi evet. Sıç yani, sıç, yok bir şey burada, yok. Anası anladım göt. Evet şey, avet ne lan? Avet ne? Avicii de bari. Avicii var yani, DJ. İsveçli DJ Avicii. İsmi nasıl telaffuz ediliyor hiçbir fikrim yok. Avicii. Avize gibi lan, o ne öyle? Şimdi Slender'la ne alaka ben de bilmiyorum. Sikerim seni, yapma öyle şeyler. Korkutuyorsun beni amına. Evet de burada bir şey yok. Harbi bir şey yok yani. Ben salak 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 dolaşıyorum. Bitirmem lazım benim bu oyunu. Evet, iki tane page kaldı. İki page'i nerede bulacağım hakkında inanın hiç ama hiçbir fikrim yok. Ya burada bir yerlerde bence olmalı ya. Burada olmalı. Ben burada page bulmadım. Buldum mu? Bulmadım. Yine hatırlamıyorum. İnanmıyorum. İnanmıyorum burada page bulduğuma. Siktir git. <laughs> Page, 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 page. Page. Page yok işte Arda, anla ya. Uf, salak mısın nesin Allah'ım yarabbim. Tamam şimdi şuradan diğer taraflardan gidebilirsek güzel olabilir bizim için. Buradan 8900 550 1500 7 7863 kere geçtiğimiz için hani çıkaracağın seslere ben. Şimdi harita yok mu bu oyunda, harita marita? M'ye basınca bir şey olmuyor. <laughs> Şimdi evet. Acilen sayfa bulmamıza ihtiyacımız var ama kötü. Sayfa çünkü bulabilirsek oyunu bitireceğiz. Hani mantıksal düşünelim biraz. Videonun sonlarına doğru kafam gidiyor böyle. Merhaba. Seni o yüzüne attırayım. Olmayan yüzüne attırayım. Sik sik sik. Amına kodumun orospusu. Seni amına sikerim, senin oyunu bitirecektim, senin o gözlerine boşamayayım. Gözlerin gözlerime.
Terledim burada oç. Senin de gözlerine sıçayım. Senin de o Nether portalını açtığın, o Nether portalını yaktığın çakmağı da ben bir yerime sürttüreyim ki daha çok yansın. Gazı daha çok şey olsun, böyle tahrik olsun. Anasının ama siktir git. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Ve evet, çok güzel oyun yapmışsınız. Tebrik ediyorum sizi. Metal Warrior. Oyunun grafiklerini beğendim. Şimdi diyeceksin Minecraft işte neresini beğeneceksin? O değil, şeydir olayları falan gerçekten hoşuma gitti. Gayet güzel bir oyun yani, bayağı bir... Anası sikeyim, introyu mu geç dedim orospu. <laughs> Evet neyse. İyi günler ve iyi oyunlar diyorum. Şimdi burada iki canı kalmış da ben anlamadım olayı. İki canı kalmış. Birisi göte mi kaçmış yani? <laughs>
Anlamıyorum bunları ben.
Arkamda bir şey mi var? Arkamda bir şey mi var göt? Yok. Bir şey çıkarsa sıçarım. Bir de